Bana çok kızgın olduğunu biliyorum ama bir kez olsun şu zavallı babanı dinle, olur mu? Al hadi. Bugün Tanrı'ya şükranlarımı sundum.
Neden? Çaresizliğin ortadan kalktığı için mi? Kendin için bir şey istemedin mi?
Evet istedim. Senden af diledim.
Aslında bunu Yüce Tanrı'dan istemeliydin. Çünkü ben seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
O zamanlar ben çok çaresizdim kızım. Seni ve anneni kurtarmak için her şeyi yaptım. Benim hiç param yoktu. Bak kızım, beni affetmeyeceğini biliyorum ama en azından çaresizliğimi anlamaya çalış, olur mu?
Baba! Onu eski şeker fabrikasına götürün. Baba! Baba! Hayır! Olamaz! Hayır!
Söyleyin, babam nerede?
Ya sen kızınca daha da güzel oluyormuşsun Mahua.
Söyle, babam nerede?
He?
Cevap ver.
Ağlıyor musun bakayım? Hiç merak etme. Baban şu an emniyette, evinde mışıl mışıl uyuyor. Aslında ben Darma'nın kılığına girmiş bir adamı kaçırdım. Fakat şunu kafana iyice sok canım, gerçek de olabilirdi Mahua. Yani baban ölebilirdi. Eğer ben bir şey istiyorsam onu alana kadar durmam Mahua. Önüme çıkan engelleri de yok ederim. Anladın mı?
Babamla her ne anlaşma yaptıysanız benim rızam alınmadan yapıldı. Yani bu konuda beni asla zorlayamazsınız.
O zaman ben de güç kullanırım.
Yoksa ben...
Akıllı ol, yoksa beni durdurmaya çalışan herkesi böyle ateşe veririm ha. Ha?
Ama eğer annenize yaptığınız bu tehditleri ve bana karşı kötü davranışlarınızı anlatırsam neler olacağını düşünebiliyor musunuz Bay Rameş?
<laughs> Bunu denemek ister misin? İyi peki. Hadi sana bir şans veriyorum. Yani şimdi ya benim sarayımın kraliçesi olursun, yahut bugün bu teklifimi reddedip babanı ateşe atarsın. Bir karar vermeden önce iyice düşün. Mahua, gidelim. Beni durdurmaya çalışan herkesi işte böyle ateşe vereceğim. Şimdi ya benim sarayımın kraliçesi olacaksın, yahut bugün bu teklifimi reddedip babanı ateşe atarsın. Bence karar vermeden önce güzelce bir düşün.
Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çünkü bu toplantının acilen yapılması gerekiyordu. Ailemizin itibarı her şeyden önemlidir. İşte bu yüzden de hepinizi buraya çağırdım. Belki bilmiyorsunuz ama nişanlım Bundi'nin babası amcamdan borç aldı. Karşılığında da küçük kızı Mahua'yı amcama sattı.
Ama yapılan bu saçma anlaşma bugün itibariyle iptal edildi. Kayınpederin borcunu fazlasıyla geri ödedi. Artık bu mesele burada kapanmıştır. Artık sizler de bu konuyu orada burada konuşup durmayın.
Dinle. Köydeki herkesi buraya çağırdık ama o kız nerede söyle bana.
Mutlaka gelecektir anne.
Durun lütfen.
Ama şunu sakın unutma, gerçek olabilirdi bu Mahua. Oradaki kişi gerçekten de baban olabilirdi. Şimdi ya benim sarayımın kraliçesi olursun yahut bugün bu teklifimi reddedip babanı ateşe atarsın.
Kaderime razı olacağım baba.
Hey kızım, delirdin mi sen ha? Neler diyorsun böyle, neler diyorsun?
Beni doğru duydun baba. Kaderime razı olacağımı söyledim sana.
Sus Mahua, konuşma artık. Sen ne diyorsun?
Görünüşe göre Darma'nın kızı delirmiş. Kim bu törene istekli olur ki?
Hey Mahua, sana ne oldu böyle?
Hey Mahua, sen neden kendini cehenneme atıyorsun? Sen neler diyorsun? Aklını mı kaçırdın?
Mahua, lütfen böyle konuşma. Neler diyorsun sen?
Bunun olması kaçınılmazdı. Çaresizliklerine acıyarak bu zavallı insanlara yardım ediyoruz ama onlar bunu anlamıyor. Sana söylemiştim Şambu, öyle değil mi? Bu aptal yüzünden bugün ikinci defa köylüler önünde hakarete uğruyoruz.
Beni dinlemediniz. Bu evliliği iptal etmeliydik.
Söylesene. Utanmıyor musun ha? Annem sana ikinci bir şans verdi. Sana yeni bir hayat sundu. Ama sen onun yaptığı bu iyilikle dalga geçtin. Seni bencil aptal, utanmıyor musun ha?
Neden ona bağırıp duruyorsun? Eğer mümkün olsaydı bu kızı ellerimle canlı canlı gömerdim ben.
Eğer ablamla evlenmezseniz başka hiç kimse onunla evlenmez Bay Şambu.
Bu konuda çok haklısın babaanne. Çünkü böyle kızların yaşamaya hakları yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.